Herkese merhaba. Açalım fincanımızı bakalım neler var. Bugün 10 Kasım. Bugün 10 Kasım. Bedenler ölür ama fikirler ölmez. Açalım fincanımızı. O öyle tutmuş ki ne dilediniz? Ne güzel. Evet. Güzel yollarınız var sizin. Sanki böyle bir muhasebe yapıyorsunuz gibi. Yani nasıl? Sizin hayatınıza kim ne katmış? Ya da böyle sizden ne almış? Verdiğiniz kararlar en doğrusu, en doğru kararı ne zaman almışsınız? Ya da neye keşke diyorsunuz? Keşke öyle yapmasaydım diyorsunuz. Doğru aldığınız kararlarla gurur duyun. Size iyilik katanlara, güzel şeyler katanları böyle çok güzel anın. Ama sizden alıp gidenleri belki böyle evet unutmamak lazım. Bizden ne aldılar unutmamak lazım. Geçmişimizi de böyle bir unutmamak lazım ama biz şu anı yaşıyoruz. O zaman biz bu anda kalalım. Bu anı yaşayalım. Bu anın tadını çıkaralım. Geçmişten aldığımız derslerde sadece onlar bize, size birer ders olarak kalsın. Tecrübelendim deyin, tecrübelendim deyin. Çok fazla geçmişe gitmeyin. Size iyilik katanlarla da hep sanki böyle minnet duymam gerekiyor gibi yapmayın. Olması gerekiyormuş, öyle olmuş. Birisi size iyilik yapıyorsa geçmişte, siz bir bakmışsınız bir başkasına iyilik yapıyorsunuz. Onun size dokunduğu kadar belki de daha fazlasıyla başkasına dokunuyorsunuz. Yani bu böyle hani suya bir taş atılıyor da halkalar böyle hani genişleyerek gidiyor ya, onun gibi bir şey. Aynı kişiye bir şey yapamıyorsunuz belki ama sizin de başka birisine bir iyiliğiniz dokunuyor. Evet, hayatta öyle bir şey işte ama siz bu anı yaşamaya ve şu an ve bu anda atacağınız adımın geleceğe ne yapacağını düşünerek hareket ederseniz her şey sizin için güzel olacak. Rüyalarınızın etkisinde kalıyorsunuz. Rüyanızı kendiniz yorumlayın, olumlu yorumlayın. Her ne olursa olsun olumlu yorumlayın. Eğer böyle rüyanızı yorumlamaktan biraz böyle imtina ediyorsanız suya anlatın. Yani böyle geçin çeşmenin başına, suya anlatın rüyanızı. Böylece hiç kimse kötü yorumlamadan önce su size güzel enerjisiyle geri dönsün. Çeşmenin başına, suyun başına gitmişken de aynaya bir bakın ve deyin ki çok şükür bugün de kalktım ve güne başladım. Ben çok başarılı bir insanım. Bütün zorluklar kolaylaşıyor deyin. Aynaya bakıp kendinizi şöyle bir motive de edin.
Bir başlangıç yapacaksınız. Bir işe başlayabilirsiniz. Ama biraz böyle plan yapmanız gerekiyor. Beklemiş gibisiniz. Beklemişsiniz ama her şey yolunda. Galiba bu işe başlamak için tam da zamanı. Hani şu zamanı bekleyeyim, bu zamanı bekleyeyim, şöyle yapayım derken böyle tam da zamanı bu işe başlamanın. Ummadığınız kişilerden, ummadığınız kişilerin böyle sizle uğraştığını fark edeceksiniz. Önce bu sizi biraz rahatsız edecek. Belki böyle bu aynı yerde çalışıyor gibisiniz. Çünkü bir kalabalık ve bir çatı var. Yani kalabalık derken birbirine kan bağı olmayan insanlar ve bir çatı var gibi. Önce böyle rahatsız edecek dedim ya sizi. Fakat sonra bunun bir rekabet olduğunu fark edeceksiniz. Evet, rekabet bu. Bu rekabet diyeceksiniz. Bu bir kıskançlık değil, bu düşmanlık değil ama bu bir rekabet. O rekabetse de iş yerinde. Siz de yükselme yoluna gideceksiniz. Madem ki rekabet, evet bunu bu şekilde ilerletirim deyip yükselme yoluna gidiyorsunuz siz de. Sağlığınıza gelince böyle grip, üşütme, sinüzit, böyle rahatsızlıklara dikkat edin. Yorgunluk olabilir. Aşırı yorgunluklara dikkat edin. Böyle yani kendinizi çok yorgun hissediyorsunuzdur. Kolum kanadım kalkmıyor diyorsunuzdur. Başlayacak bir hastalığınız vardır. Vitamin mi alacaksınız? Yoksa böyle bir doktora mı gideceksiniz? Yani beslenmenize mi dikkat edeceksiniz? Sizi rahatsız edecek yiyeceklerden uzak mı duracaksınız? Ya da böyle biraz ruh halinizi mi düzelteceksiniz? Neşelenecek misiniz bilemedim. Ama kendinize biraz dikkat etmenizde fayda var. Evde böyle bir şey var. Bir nasıl dik hani değil, ergen mi var evde? Sevginizi göstermeniz bile ona böyle hoş görünmüyor. Sabretmeniz lazım galiba. Ama dışarıdan koruyun. Sabrederken o fark etmeden dışarıdan koruyun. Sanki evde bir ergen var gibi. Ne yaparsanız yapın çok da böyle ona yaranamıyorsunuz. Böyle tencere tencere yemek var. Çok büyük bolluk bereket var. Tencereler dolu. Ya siz böyle tencere tencere yemek yaparak para kazanıyorsunuz ya da böyle çok bolluk bereket simgesidir tencerenin içindeki yemek. Size bolluk bereket geliyor fazlaca. Fazlaca bolluk bereket geliyor maşallah. Normal böyle Sıradan, size çok doğal gelen bir marifetinizin, böyle bir marifetiniz var sizin ama bunu hep yapıyorsunuz. Mesela işte siz ailenize bunu hep yapıyorsunuz. Hep yapıyorsunuz. Yemek yapıyorsunuzdur. Her zaman yapıyorsunuz. Efendim onun yanında bir tatlı yapıyorsunuzdur. Her zaman yapıyorsunuz. Bunu çok fazla bu evdekiler, hani kendi çevrenizdekiler çok fark etmeyebilirler. Size göre de çok normaldir zaten. Olması öyle gerekiyordur. Bir temizlik yapıyorsunuzdur. Her şeyi yapıyorsunuz ve olması öyle gerekiyormuş. Yapıyorsunuz. Çünkü siz çok marifetlisiniz. Ama böyle bu yaptığınız şeyler size çok doğal, çok normal, ya öyle sıradan gelen şeyler böyle başkaları tarafından çok takdir edilecek. Çok iltifat alacaksınız. Belki de bu yaptığınız normal şeyleri siz paraya çevirme yolundasınız. Bir yerde çalışıyorsunuz ya da birisine bir yardıma gittiniz. Çok fazla iltifat alacaksınız. Çok alkış alacaksınız. Mesela bir iyilik yapmışsınızdır. Size göre çok normaldir. O iyiliğin olması söz konusu bile olamaz. Yani siz onu söyleme, anlatma ihtiyacı bile hissetmezsiniz. Çünkü öyle olması gerekiyormuş. Size göre normal fakat size abartılı gelen alkışlar alıyorsunuz. Siz bir yerden bir takdir alıyorsunuz. Böyle etrafınızda sanki bir yere giriyorsunuz, böyle ışıklar yanıyor gibi. Siz bir takdir alıyorsunuz. Siz ya hobilerinizden para kazanmaya başladınız ya da size doğal gelen, normal gelen şeylerden para kazanmaya başladınız. Kendi çevrenizde almadığınız iltifatları neden biliyor musunuz? Çünkü kendi çevrenizde de herkes sizin gibi her şeyi yapabilen ya da böyle normal iyi insan olmak kendi çevrenizde de çok normal olması gereken olduğu için, herkes aynı olduğu için çok fazla alkış alamıyorsunuz. Ama bu gittiğiniz yerde, burada neresiyse burası, tahmin etmeyeceğiniz kadar böyle güzel iltifatlar alıyorsunuz. Biraz dilinizi tutsanız mı acaba? Sanki bazen son söyleyeceğinizi ilk söylüyorsunuz. Ha, az önce dedim ya, yani böyle bir alkış alıyorsunuz. Hatta siz böyle şey bile yapıyorsunuz. Benim kıymetim bilinmemiş şimdiye kadar. Benim kıymetim şimdiye kadar hiç bilinmemiş diyorsunuz belki ama siz de şöyle bir bakın. Ait olduğunuz topluluğa, ait olduğunuz aileye, ait olduğunuz çevreye bir bakın. Herkes sizin kadar aslında. Herkes sizin kadar, sizin kıymetiniz bilinmemiş değil. Herkes her şeyi öyle yaşamış. Siz çevre değiştirmişsiniz. Çevre değiştirince siz oraya çok şaşalı, çok ışıklı, çok boncuklu gelmişsiniz. Evet, onun için de yaptığınız şeyler takdir edilmiş, çok da güzel olmuş.
Böyle bir dilinizi bir tutun. Son söyleyeceğiniz ilk söyleyince size biraz sıkıntı veriyor. Böyle pat diye haklısınız. Haklısınız ama bu kadar haklı olmak da öyle çok da büyük bir marifet değil. Yani haklı olduğunuzu belirtmek de çok büyük bir marifet de değil. Böyle yıllarca aynı olan bir şeyi değiştirmişsiniz siz. Hep böyleymiş, aynıymış. Ya belki hep eşyalar aynı yerde duruyormuş. Değiştirmişsiniz. Ya da böyle bir evin burası, bu duvarı hep duvarmış da oraya pencere açmışsınız mesela. Saçlarınız hep siyahmış da tamamen bir sarıya boyamışsınız. Bir şey var. Böyle önce size sanki şey yapacak, itiraz edecek olmuşlar. Fakat kabullenmiş herkes. Yani çabuk alışmışlar bu değişikliğe. Bu değişikliğe çabuk alışmış insanlar. Ama siz böyle bir şeyleri değiştirmişsiniz. Ama kendi dış görünüşünüzde, ama yaşadığınız yerin görüntüsünde, ama böyle bir şeyde, yani yapı işi bile var. Bir şey yapmışsınız. Açılan yollarınız var sizin. Bolluk ve bereketi açılıyor. Enerjiniz çok yüksek. İnsanlar bunu daha çok fark ediyorlar. Kendinizde yaptığınız en ufak değişiklik hemen dikkati çekiyor. İltifat alıyorsunuz. Hemen dikkati çekiyor. Aa, sen saçını böyle mi yaptın? Aa, sen işte yüzüne bunu mu yaptın? Kıyafetini mi değiştirdin? Tarzını mı değiştirdin? Hemen dikkati çekiyorsunuz. Çünkü siz aslında böyle dikkati çeken konuşmalarınızla, davranışlarınızla ilgi toplayan birisiniz. Bir köprünün başındasınız. Bu köprüyü geçince, bu köprüyü geçtiğiniz zaman geride kalanları çok aramayacaksınız. Böyle çok büyük bir karar vermişsiniz. Bir köprünün başına gelmişsiniz. Bu köprüyü geçtiğiniz zaman bitiminde oldukça büyük kazanç var. Sanki böyle bir hazine var gibi. Ama geçmişte de belki acaba bir iş yerinden falan mı ayrılıyorsunuz siz? Çünkü geride bıraktıklarınız böyle anılarınızda küçük küçük hatıralar olarak kalacak. Sanki öyle o kadar umursamayacaksınız ki belki yani bu aileden kopuş değildir. Bu geride kalmak, iş yeri falandır. Aileden kopmak değildir bu. Ya da şöyledir.
Bir yabancı ülkede çalışıyordunuz. Efendim oradan kesin dönüş yapıyorsunuz. Artık çünkü çok fazla geriye dönecek gibi değilsiniz bu köprüden geriye. Bu köprünün başına gelmişsiniz. Geçtikten sonra tekrar geriye dönmeyeceksiniz gibi. Zaten de neredeyseniz, nasıl bir topluluktaysanız orayı geçiş olarak kullanmışsınız. Güzel kazanç var köprünün bitiminde. Size bir para geliyor. Bir gelirden mesela şöyle, siz bir şeyden bir yan gelir, bir ek gelir ya da normal bir yerde çalışıyorsunuz. Bir yıl olmuştur. Mesela küsuratlar birikmiştir. Çalıştığınızda işte bu yıl Haziran'da doluyorsa Haziran'da, efendim Kasım'da doluyorsa Kasım'da gibi küsuratlar birikmiştir. Bu sizin topluca sizin hesabınıza yatıyordur. Ya da böyle bir sözleşme imzalamışsınızdır. Bu sözleşmede aslında olan bir şey sizin gözünüzden kaçmıştır. Sizin için bir yatırım yapılıyordur ve bu yatırımda bir yıl olunca sizin hesabınıza topluca gelmiştir ve size de sürpriz olmuştur. Hatta merak bile edebilirsiniz, bu kadar toplu parayı nasıl alıyorum diye merak da edebilirsiniz. Yani sizin beklemediğiniz bir para akışı var size. Beklemediğiniz bir para akışı, evet. Sizin hak ettiğiniz ama beklemediğiniz bir para akışı var. Bir topaç var. Böyle hani fırıl fırıl döner ya topaç. Birisinin çok fazla mercimek gibi karnını sırtını çok anlayamıyorsunuz. Hani bu iyi biri mi? Kötü biri mi? İyi mi düşünüyor? Efendim olumlu mu söylüyor? Olumsuz mu söylüyor? Çok fazla hemen değişebiliyor. Şimdi bunu efendim bu fincan tabağı yuvarlak diyorsa biraz sonra başka bir yerde ya o da çok fazla da yuvarlak değil, köşeleri de var, ben öyle de gördüm diyebilen birisi. Ya, mercimek gibi karnı sırtı belli değil. Ne zaman dönecek, ne zaman işte sözüne çok güvenilmeyen birisi var. Bu kişinin üzerinde bir kısmet var. Evet, ne dediği belli değil. Efendim herkesin nabzına göre şerbet verirken böyle fırıl fırıl olmuş. Öyle birisi. Bunun üzerinde bir kısmet var. Size yük olmadan kendi halinde kendi işini halledecek. Bir inek var. İnek bolluk ve bereket demek. İnek böyle hem üremek, çoğalmak demek hem de bolluk, bereket demek. Çok da güzel kazançlarınız var, evet. Büyük kazançlarınız var. Beklediğiniz terfi gerçekleşiyor. Bir ikramiye mesela. Eğer hizmet sektöründeyseniz bahşişiniz çok olacaktır.
Belki böyle yaptığınız bir sunum kabul edilecektir. Bir yere bir sunum yapıyorsunuzdur işinizle alakalı. Kabul edilecektir. Ve siz böyle çok kazançlı bir şeye başlayacaksınız galiba. Bir ziyaret yapıyorsunuz siz. Ya da yaptınız. Karşı taraf oldukça mutlu olacak. Ama siz böyle ziyaret ettiğiniz kişinin biraz düşkünlüğünü fark edip üzüleceksiniz. Mesela çok kilo vermiş diyeceksiniz. Çok zayıflamış diyeceksiniz. Ya da çok yaşlanmış diyeceksiniz. Böyle uzun süre görmemişsiniz. Görünce biraz üzülüyor gibisiniz. Üzerinizde bir baskı hissediyorsunuz. Paranızı harcarken dikkatli olun. Paranız çok. Nereye harcayacağınızı bilemiyorsunuz. Belki yatırım yapacaksınız. Ama paranızı harcarken dikkatli olun. Üzerinizde çok fazla baskı var. Şimdilik bu kadar olsun. Şimdilik bu kadar olsun ama bir eşek, bu eşek arka ayaklarının üzerine kalkmış. Yani diyor ki artık bana semer vuramazsınız. Siz üzerinize yüklenen yüklerden, baskılardan kurtulmaya karar vermişsiniz. Arka ayaklarının üzerine kalkmış bu eşek, yani üzerine bir yük daha kabul etmiyor. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel ne varsa sizin, bizim, ülkemizin olsun. Ülkemizin üzerinde kötü düşünceleri olan herkesin düşünceleri yok oluversin. Dünyada acı çeken çocuklar acıdan kurtulsun. Onlara acı çektirenler de Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Daha güzel nasıl olabilir? Bizim sağlığımızın, varlığımızın, huzurumuzun artması için, olanın üzerine daha daha eklenmesi için, güzel olanların üzerine daha daha da eklenmesi için ne mümkün? Hoşça kalın.